Ne yapıyorsun?
Fotoğraf çekecektim ki. Selam arkadaşlar. Hemen yeni gün videosu. Bugün 28 Ekim, bayraklardan anlayacağınız üzere. Biz kitap fuarına gidiyoruz Sena ile beraber. Bakalım görebilirsek Işıl Işık'ı görmeye gidiyoruz.
Bir de Adora Yağmur'u.
Göremezsek de Adora Yağmur'u ben çok tanımıyorum. O yüzden ben Işıl ablayı görürsem, <laughs> Işıl Hanım, abla denmesini sevmiyorum.
Ben tanıyorum.
Işıl Işık'ı görürsek onu göreceğiz. Görmezsek de zaten kitap fuarına gitmek için sadece bu iki günüm var. Sonra pazartesi işe başlıyorum ben. <laughs> Buradan da bu büyük haberi vermiş olalım.
Evet.
Bakalım işte bu iki günde gittik gittik gidemedik. Yalan oldu. Kitap fuarını da sevdiğim için her sene gidiyorduk. Hatta az önce şeyi gördüm. Geçen sene bugün diye fotoğraflar falan paylaşıyor ya, oradan gördüm. Geçen sene 30 Ekim'de kimdi, hangi yazardı, ondan imza alıyormuşuz. Onun, yani Sena yoktu da o zaman annemle gitmiştim ya ya da Ebru'yla mı gitmiştim? Ebru'yla da gittim, annemle de gittim. <laughs> İşte.
Bu sefer sana öyle.
Bu sefer Sena'yla gittim. Annemle gittim de sen de vardın ki zaten.
Evet.
O zaman ayrı takılıyorduk sadece. İşte geçen sene de 30 Ekim'de gitmişim. Bu sene 28 Ekim'de gidiyorum. Bu yanımda küçük insanla beraber. Böyle. Biz size yine güncelleme yaparız. Bye.
Bye.
Selam arkadaşlar. Şimdi kitap fuarına geldik. Şöyle arkada şeyler var. Şimdi değil, bayağı oldu biz geleli. Saat şu an 5'i 7 geçiyor. Sena ile beraber. Bakın neler aldık. Doğu Batı'dan. Dur aşağıda ben şöyle göstereyim. <laughs> Bir sürü kitap aldım. Devirdi bir de. Abla olmak çok zor arkadaşlar.
Peki, hazırım. Neydi?
Aytül Akal.
Artık
Aytül Akal'dan. Tam arkada dursun, döneriz. Aytül Akal'dan imza aldı Sena. Onun da resmini şuraya bir yere koyarım şöyle.
Aynen. Süper Gazetecilerin ablam 1 2 3'ünü almıştı. 4'te 5'i
Ya işte düşün, öyle iyi bir insanım ki yazarını buldum bile yani. Ve normalde yazarların hani çocuk kitaplarına çok bakmazdım. Genelde İş Bankası Can Yayınlarından, klasiklerden alıyordum. Bu sefer Süper Gazetecilerin yazarı nasıl olduysa aklımda kalmış. Kadın, çünkü onları ben aldım internetten, hatırlarsınız eğer o videoyu izlediyseniz.
hatta son kitabı 5. kitabı daha yeni çıkmış direkt.
Evet.
Sabah gelmiş.
Yok o kadar da değil. 14 gün falan bir şeyler diyordu. İşte çünkü ben alırken o da vardı. Yeni çıkmış falan filan. İşte biz şöyle yazarlara bakıyorduk bir yandan. Hani kimler gelmiş diye.
Işıl Işık gelmiş.
Işıl Işık için geldik zaten. <laughs> Onun için gelmedik de 2 gün gelebiliriz sadece.
Aynen o şey.
En azından gelmişken onlara da bakalım dedik. Çoğu standa baktım. Ben genelde Can Yayınları, İş Bankası yayınları falan okuyan bir insanım. Yani tabii yine YKY'de dolu falan filan da okuyoruz ama onlar şey olmadı. Onlar da güzel ya da indirimli kitap bulamadım. Bir tane bir buldum. Zaten akşam hepsini gösteririz size. Zaten beni duyuyor musunuz o da ayrı mesele de. Okuduklarımda
Bana da kitap aldı bu arada.
aynen Sena'yla kitap aldık. Bir de manga aldık. Manga serisi aldık.
Hatta şey Işıl Işık'ın 10'a kadar sayını aldım. İmza atmak için.
Aynen imzalatmak için. Şey diyemedik, abla biz YouTuber'ız. <laughs> Öyle dememek için.
Destekçi falan.
Hem kitabını da okumuş olduk. Ben tam bütün videolarını falan izledik. İkimiz, Sena da izliyor, ben de izliyorum ve bunu izlememesi lazım bence. Çünkü yaşına uygun olduğunu düşünmüyorum. Ama Sena da izliyor.
Her neyse işte o yüzden onu da aldık dedik hani hem gelmişken yazarlardan imzalı kitap severiz.
Şey, bir de Adora Yağmur geldi. O da biraz arkalara atmışlar onu.
Ben çok tanımıyorum Adora Yağmur.
Yazık. Ben tanıyorum, güzel bir.
Hani görüyorum biliyorum ama yani sadece gördüm. Karşımda bacak kadar bu arada. Sıra gene az önce yarım saat önceye göre biraz daha kısa olduğu için sıraya girdik şimdi.
Hani şey
İlk geldiğimizde bayağı bu, şimdi sıra şöyle bakın şuradan geliyor bayağı uzun. Şöyle uçta dönüyor, şurada dönüyor.
böyle dönüyor.
Biz dönen kısımdayız. Ta sabah gelip ilk baktığımızda burası iki sıraydı yani hani dönüp öbür ışıl ışığın orada bitiyordu sıra. Şimdi kardeşim yine paramı yiyor. Gördüğünüz gibi aldığım bütün maaşı bugün bir günde bitirdik. Şöyle şöyle. Fena. Ben kendi içeceğimi içtim. Sırada şuradaydık. Amcanın olduğu yerden buraya geldik. Bizim arkamızda çok fazla insan yok ama. Var da bir 10 kişi falan herhalde. Ben o sırada Sena bir çubuk, Allah'tan çubuk krakerle negromuz vardı. Neromuz. Onları yedi Sena.
Negro değil.
İçeceğimizi içtik. Akşam yemeğine de gitmeyeceğiz gibi. <laughs>
Doyduk. <laughs> Bir de şey yani o kadar.
Atıştırdık yani. Doyduk değil de. Kadın dayanamadı gidiyor. Arkamızdaki de pes etti. Önümüzdekiler de pes etmişti.
Hani
Kadın geri gelecek bence. Çöp atmaya gitti.
uzunca yoktu. Arkadaşlar mesaj Işıl Işık ve Adora Yağmur için gelmişler. Haberiniz olsun.
Telefon çekiyor hala.
Nasıl?
Selam arkadaşlar. Hala bekliyoruz. Sena. Ben. Çubuk aldım. Ben spagetti aldım. İkimiz de spagetti. Ama sandalye hareket ettiğimizde sandalyelere ve poşetleri çekmek zor olduğu için sandalyeye eşyaları koyup kendim yere oturuyorum şu an. Şu şekil. Ben birazdan halılı yer gidecek. O yüzden yere de oturamayacağım. İşte bu şekilde arkadaşlar. Hemen yiyip sandalyeme oturmam lazım. Böyle. Hala daha şu kadar da sıra var. Arkamızda da kimse yok. Böyle. Sena'nınki sade. Benimki acı soslu şöyle bir şey. Bu paketler bana aşırı derecede İtalya'da, hatta Fransa'da ablamla yediğimiz makarnaları hatırlattı bana. Manidar. Bay bay. Biz beklemeye devam. Biz 1,5 saat 18.38. Öncekinde kaçtı? 17.07 miydi? Her neyse. Bay. Beklemeye devam. Hala sıradayız arkadaşlar. Sena ile biz oturuyoruz. Gördüğünüz gibi. Sena kitabını göster. Sena mangasına başladı. Oshinoko. Kaça geldin Sena? 55'e gelmiş. Görün artık 55'e geldi. Kısa süredir okuyoruz. Ben de bu kitabı okuyorum. Ya da bunları sonra da çekebilirim bilmiyorum. Hala sıradayız. Saat 19.38.
Kayacağım şimdi. Arkadaşlar fuar kapandı. Bizi görmüyorsunuz büyük ihtimalle ama biz hala daha sıradayız.
Evet. Evet.
Bakın.
O ışıl ışığı göreceğiz.
Evet.
Ya göreceğiz ya göreceğiz.
Karanlıkta kaldık yemin ediyorum. Kaç saat oldu? Hala saat 8'i geçti.
Evet.
Hala daha burada bekliyoruz.
Yani arkada güvenlikler falan var.
Yani tamam, ışıl ışıl seviyoruz diye. Aha, ışık geldi. Karanlıkta kalmıştık, ışık getirdiler. Işığa seviniyoruz artık, düşünün yani.
Aynen. Kapandı. Ama ya ışıl ya ışıl.
Karanlık oldu.
Şu an öyle bir durum.
Aynen.
Kaç saattir bekliyoruz. Yemek
Saat 8'i 4 geçti artık. Sırada makarna falan bir şeyler yedik. Gördünüz zaten. Saçma sapan bir şeyler yedik.
Saat. Aynen.
Tam kadına da üzülüyorum hamile haliyle. Şu
Aynen bu kadar kişiyle ilgileniyor.
falan aynen. Konuşacağım ama ben mi konuşacağım?
Yok.
İşte.
Yazık.
Hani ona da üzülüyoruz ama lütfen ya artık biz de imzamızı alalım gidelim yani yeter.
Aynen. Tek bir istediğimiz var. İmza.
Aynen tam sıranın sonlarındayız zaten. Önümüzdeki insanlar bir türlü ilerlemiyor. Bitirsinler artık. Kendileri de kapatacaklar fuarı. Kadına da yazık. Bize de yazık. Lütfen.
Ve kadın buradan gidip başka şehre gidecek.
Ya işte düşün. Öyle.
Evet burada İnşallah.
Bakalım imza alabilirsek inşallah onu da çekeriz. Arkadaşlar imzamızı aldık. Bakın fuar kapandı.
Mutluyuz.
Gördüğünüz gibi saat 20.32. <laughs> Kadını o haliyle yoruyorlar.
Normalde 20'de kapanıyormuş.
O ayrı mesele de. Biz aynı 8'de kapanmıştı. Yarım saat daha bekledik. İmzamızı aldık.
Aynen biz isyan
Bir dakikalık imza. Şu her yer açık bu arada. Kitap çalsak çalınır ha.
cidden kimse de yok.
Neyse. Şimdi bu videoyu <laughs> yayınlıyorum. Yani tabii yani iyi, düzgün insanlar olduğumuz için tabii ki de çalmıyoruz ama. <laughs> Yani çok açıkta bırakmışlar.
Yani filan. Yani
Kapılar kapalı mı? Nereden çıkacağız? Ya bakın bütün standlar kapalı.
şuradan çıkmak.
Hepsinin üzerinde örtüler var.
Örtü var. Biliyor musunuz arkadaşlar bir tane sırada beklerken şey olmuş, biri bir tane yayının var.
Önümden.
Yayına giderken biri çanta istemiş. Çantanın içine hediye... Ay pardon ben de <laughs> ya şöyle gideceğiz diye düşündüm.
Ablacığım düz yürür müsün? Şurada kapı. Önümüzde kapı var. Önüme önüme kırıyor. 3 tane kapı var. Öndeki kapıya değil de sağdaki kapıya gidiyor.
Neyse çanta istemiş. Çantanın içinden de hediyeler çıkmış. Normalde şey neydi o?
Şey demiyor musun? Şu omzumdaki şey demiyor musun?
<laughs> Evet giderken normalde şeymiş, giderken alırken hediyeymiş. Bir tane aynen biri şey istemiş işte çanta içine eşyalar koymak için.
He, biz almadan aldık onu. <laughs> Şimdi konu bu mu? Bunu mu anlatıyoruz?
Ay bir
Şu an imzayı muhabbetini yapıyorduk biz. Biz ne anlatıyorduk?
olsun.
Sena döndü ne diyor? Ben diyorum ki burası kapandı, imzamızı aldık diyor. Sena diyor ki 2 saat önce biz bir tane çanta aldık. Ya şu an konu bu mu?
Evet.
Ben de bir şey diyor diye çekiyorum videoyu burada. Bakın kapalı. Fuarın komple ışıkları kapalı. Biz burayı kapatacağız. Daha İzban'a bineceğiz.
Aynen.
Otobüse bineceğiz.
İsyan ettik ışıkları açın diye.
Aynen. Biz isyan etmedik bu arada. <laughs> Bizim çok umurumuzda değildi.
Evet.
Bizim ışığımız ışıl ışıktı zaten.
Yani ablamız.
Ablamız deme sevmiyor.
Hanımefendimiz.
Ama kadın da o hamile haliyle yoruyorlar vallahi yazık. Şimdi hareket etmeyen yürüyen merdivenden inme challenge. Korkunç bir şey.
Yani kadın bayağı yorulmuş, gülemiyor.
Başım dönüyor böyle inince.
Kadın
Aynen fotoğraflarımızı da koyarım buraya zaten.
Challenge'ımızı başarıyla tamamladık. Şimdi eve gidiyoruz. Yeter arkadaşlar. Yani ben şurada <laughs> 2 gün sonra işe başlayacağım. Yine 8'de bitecek. Eve geç geleceğim. Şimdi tatil günümde yine eve geç gidiyorum.
Ya bu sefer kardeşin için al.
Kardeşim bu arada doğum günümde bile hediye almayan kardeşim.
Aldım.
Ne aldın?
Bak.
Arkadaşlar otobüs durağına geldik. Ceketlerimizi giydik. Poşetlerimiz burada. Sena'yla kaldırıma oturuyoruz. Otobüsün sesinden duyulmuyor olabilir. Kaldırımda oturup korktum. Kaldırımda oturup otobüsümüzü bekliyoruz. Işıl ablaya deseydi keşke bizi de götürseydi. <laughs> Ay çok yoruldum ya.
Ben eğlendim.
Eğlendim. Arkadaki tabela gözüküyor. Şu an yüzüme karşıdan gelen arabanın farları vurduğu için Tofaş sarısı geldi.
Tofaş. Nasibe.
Gözükmüyor bir şey. Bizim otobüs de gelse de gitsek kaç dakikada gelecek Allah bilir. Taksi de yok.